Berna, lütfen doğru düzgün söyler misin? Bu Gözde sana ne söyledi?
Ay akşamdan beri ne bu sorgu sual? Ay, 100 kere anlattım. Ha, tamam canım benim. Bak Gözde yurt dışındaymış, geri dönmüş. Beni çok özlemiş, ziyarete gelmiş.
Hepsi bu kadar yani, öyle mi?
Ay evet, hepsi bu. Aa.
Vallahi bu hikaye bana pek inandırıcı gelmedi anneciğim.
Mertciğim ben seni çok iyi anlıyorum. Belli ki Gözde'ye karşı hala duygularım var.
Ne?
Celoş, Mert'i görecektin. Gözde'yi görünce hayalet görmüşe döndü. <laughs>
Hayalet değil anne, hortlak görmüşe döndüm diyebiliriz. İstersen bunu sana nedenlerini açıklayabilirim.
Aşk.
Ay hala aşk diyor baba.
Berna, lütfen artık yeter, saçmalamayı kes.
Ay hiç de saçmalamıyorum. Belli bir şey işte. Mert hala Gözde'yi unutamadı. Hayır, Gözde'den sonra Mert'in hayatına kim girdi ha? Kim girdi? <laughs> Aa, sakın bana şu kalitesiz köylü kızından bahsetmeyin.
Anne bak, ağzından çıkanı kulağın duymuyor, bozuşacağız.
Berna, lütfen artık bu konuyu kapatalım. Mert, oğlum sen de gel şu menemeni yapmamda bana yardım et.
Baba ne menemeni şimdi ya?
Lütfen oğlum.
İkbal,
Efendim canım.
bana söylemek istediğin bir şey var mı? Banyoda unuttuğun hamilelik testiyle ilgili mesela.
Aa evet. Merak etme, negatif çıktı.
İkbal, biz kaç yıllık karı kocayız. Böyle bir şüphen varsa bunu benden nasıl saklarsın?
Allah Allah. Ne oluyor sana, sol tarafından mı kalktın? Bence aşırı tepki veriyorsun.
Bence az bile tepki veriyorum. Karı kocalar birbirlerinden bu tür şeyleri saklamazlar İkbal.
Bak, bu Gözde çok tehlikeli bir kız.
Biliyorum babacığım, bilmez miyim?
Bütün bu kurşun göndermeler, cevapsız telefonlar falan muhakkak onun işi.
Baba sen merak etme canım. Gözde ikinci defa benim hayatımı mahvedemeyecek.
Bak oğlum, ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Kaybetmeyeceksin baba. Hele Gözde yüzünden asla kaybetmeyeceksin.
Bu arada Deniz'le ilgili sana sorduğum sorular için de özür dilerim. Yani amacım ne seni kırmak ne de Deniz'e kötü bir şey söylemekti.
Tamam baba. Yalnız şunu da bilmeni istiyorum ki Deniz benim için diğer kızlardan çok farklı. Onu çok ama çok seviyorum. Asla onu kaybetmeyeceğim. Anladın mı?
Tamam evlat. Şu soğanları da koy.
Ya o kadar plan yaptım, saçma sapan kıyafetler giydim, pür makyaj. Hala sen bana göresin deyip duruyor.
Çocuk aşık olmuş sana demek ki.
Aman istemem ben onun sefil aşkını.
Ah canım, sen ne istiyorsun peki? Ama ben senin ne istediğini gene biliyorum. Sen dayak istiyorsun kızım.
Of anne yine mi ya?
Sunam, sen bunun dünkü kılığını görmedin. Rezil etti beni kadına, rezil. Bana bak, sözlendin sen artık. Aklını başına topla.
Anne aklını başına toplayamayan sizsiniz, farkında mısın?
Bana bak, dünkü halini babana demedim diye zannetme senin arkandayım. Zaten kalktın canım çeyizleri mahvettin.
Oh, iyi etmişim.
Şunu söylediğine bak ya. Şunu söylediğine bak. Ne oldu? Olan yine babana oldu. Hepsini yeniden alacağım diye adam dünyanın taksidini yaptı yine. Sabahın köründe kalktı gitti yine el kapılarında çalışmaya.
Ya anne ya! Ya anne anlasana işte. Çeyiz de istemiyorum, evlenmek de. Hele o sersem Fuat'ı hiç istemiyorum.
Çocuklar biraz ara verin. Kahvaltınızı bitirin.
Sağ ol Hacer teyze.
Günaydın.
Günaydın. Sana da bir meyve suyu getireyim.
Yok Hacer, ben bir kahve istiyorum.
Tamam.
Hocam, beni dün odanıza çağırdınız. Bir şey söyleyecektiniz, sonra vazgeçtiniz. Bana ne söyleyecektiniz?
Önemli bir şey değildi.
Ama...
Önemli bir şey değil, hatırlamıyorum bile.
Bahri, bu sefer kahveni sütlü yaptım.
Peki.
Öyle zift gibi kahve içilmez, miden delinecek.
Teşekkür ederim Hacer.
Hadi Deniz, ben okula gidiyorum. Sen de geliyor musun?
Geliyorum.
Görüşürüz.
Güle güle.
Hadi çocuklar, Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkür ederiz, görüşürüz.
Güle güle.
Bahricim, iyi ki Deniz'le konuşmadın. Bak, gerçek çıktı ortaya. Konuşsaydın çocuk çok üzülecekti.
Yani İkbal'inki de bir tuhaf. Yani böyle bir şüphen varsa bunu bana niye söylemiyorsun? Az daha kıza neler söyleyecektim ya.
Anlaştık değil mi? Bak. Yani benim için topu topu 7 sınava gireceksin, o kadar.
Olmaz. O kadarı çok riskli olur.
Oğlum başlatma riskine. Ne olacak? Ha bir sınava girmişsin, ha 7 sınava, ne fark eder?
Riskli. Biz seninle tek sınav diye anlaştık. Şimdi sen neredeyse bütün sınavlara gireceksin diyorsun.
Bak canım kardeşim. Anlaşmayı da ona göre düzenleyeceğiz herhalde.
Nasıl yani?
Arkadaşım anlasana işte. Biri için ne alıyorsan yedisi için de yedi katını alacaksın.
Olmaz.
Olur olur. Hadi. Anlaştık, olur hadi. Heh, aferin. Hatta bu iş için ben sana şöyle temizinden 1000 lira vereyim.
Oo iyi para. Abartma sen de. Melih abimi kırmanı hiç tavsiye etmem.
Ama...
Ne ama oğlum, Allah Allah.
1000 lira oğlum, boru mu bu?
Ben kalkayım o zaman.
Hı, kalk tabii kalk. Çalışman lazım bir an önce. Hatta dur. Ben sana şimdiden şöyle bir 500 lira vereyim de.
Keşke kafam biraz bassa da senin yerine ben girsem sınavlara.
Niye lan? Para tatlı mı geldi?
Yok be abi, ondan değil. Birkaç saatliğine bile Melih Şahin olma şerefi bana yeter de artar bile.
Gel.
Buyurun Mustafa Bey. Beni çağırtmışsınız.
Gel Kazım Efendi, şöyle otur. Senden önemli bir şey isteyeceğim.
Buyurun.
Bak Kazım, sen beni gördün, tanıdın. Ben benimle çalışanı kollarım. Elimden geleni yaparım yani.
Evet Mustafa Bey, Allah hak için öylesiniz.
Ama anlaşılan herkes senin gibi düşünmüyor. Bizim bu kamyonların şoförleri var ya.
Hayırdır?
Efendim neymiş? Maaşlarından memnun değillermiş. Zam istiyorlarmış. Ortalığı velveleye vermişler.
Kazan mı kaldırmışlar size, veli nimetlerine?
Ya ben bu krizde şirketi ayakta tutmak için 40 takla atıyorum. Heriflerin yaptıklarına bak. Grevmiş.
Grev mrev bilmem ben. İnsan yediği kaba tükürmez. Grev denmez ona benim kitabımda. Nankörlük denir.
Kız nankör. Etlerini çimdik çimdik ederim senin ben. Yetti senin bu asiliğin.
Ya anne yapma ya. Banu sen de diline hakim ol azıcık.
Aha da şuraya yazıyorum. Eğer bugün Şükran Hanım geldiğinde onun gönlünü alma, babana diyeceğim bütün dünkü rezilliklerini.
Yine mi geliyor Şükran Hanım bize?
Evet yine geliyor. Ne var, tabii ki gelecek. Dünürümüz. Allah Allah. Senin bu kardeşin de onun ağzından girip burnundan çıkacak. Kendini beğendirecek.
Ya ama anne ya.
Hiç öyle kendimden soğutayım da benden vazgeçsinler diye planlar yapma. Kemiklerini kırarım senin.
Tamam anne tamam. Hadi sen çık. Banu da hazırlansın. Hadi tamam.
Yetti be. Yetti vallahi. Burama kadar geldi ha. Bu ne be?
Of abla ya of. Bıktım valla.
Esas ben bıktım ben.
Mehveş.
Ozan?
Sen çok büyük bir insansın, bunu biliyorsun değil mi? Hatta bir deha bile sayılabilirsin.
O niye?
Çünkü son bir kez daha beni kanatsız melek hocam olarak çalıştıracaksın.
Yok artık.
Mehveş yapma, yıkma beni.
Ya Ozan dün çalıştık ya.
Mehveş kafam basmıyor, bir gün olmuyor, yapamıyorum ya.
Ozan benim de 3 saat sonra çok önemli bir sınavım var.
Mehveş, koca 3 saat ne olur yalvarıyorum lütfen.
Ya Ozancığım sınavım var yoksa...
Mehveş, yarım saatçik, sadece yarım saat ne olur. İstediğin her şeyi yapacağım. Özgür'e seni tatile göndereyim ha, ne dersin? Bak ayaklarına kapanıyorum canım, ne olur.
Ya tamam tamam abartma. Kalk çalışırız.
Teşekkürler. Melek hocam benim, sağ ol.
Hadi yürü.
Mert. Günaydın.
Günaydın da. Yani ne bu kadar ders çalışmak kardeşim? Betiniz benziniz atmış.
Benim bugünkü sınavım çok zor.
Hangisi kolay ki?
Ben kütüphaneye gidiyorum. Biraz ders çalışacağım. Ha bu arada sınavdan sonra Emine ile buluşabiliriz. Haberin olsun, tamam mı?
Tabii.
Abi ne oldu? Gözde dün bize geldi dedin.
Güya annemi çok özlemiş.
Yuh ya yuh! Bu ne cesaret?
Gözde'nin cesarette sınırı yok. Bunu çok iyi biliyorsun. Ondan her türlü kötülük beklenir.
Başım belada yani. Konuşabildiniz mi bir şey? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Fırsatını bulduğumda adam gibi çekip konuşacağım. Neymiş derdi öğreneceğim hanımefendinin.
Sonra?
Sonrasını henüz ben de bilmiyorum.
Ya Şükran annesi işte böyle.
Vah benim güzel gelinim. Demek sen Fuat'ıma kendini beğendireceğim diye ne edeceğini şaşırdın.
Hı hı.
Kız Allah seni ne etmesine mi? Benim Fuat'ım öyle giyinmeyi beğenir mi hiç?
Ama işte ben nereden bileyim Şükran teyzeciğim? Sonuçta kendisini tanımıyorum ki. Sözlüm beni çok sevsin. Evlenince çok mutlu olalım istiyorum.
Ya işte Şükran annesi böyle. Aman geldi geçti değil mi?
Gelinim, kızım benim. Bak ben sana anlatayım Fuat'ımı.
Heh, siz anlatın. Yani mesela neleri sever, nelerden nefret eder. Ben bileyim ki ona göre davranayım. Ay, beni çok sevsin istiyorum. Tam Fuat'a göre bir kız olacağım. Ay.
Düşündükçe tepem atıyor ya.
Yapmayın Mustafa Bey, siz büyüksünüz. Ben gider konuşurum onlarla.
Hah, ben de senden bunu isteyecektim. Şöyle git bir görün benim namıma. Sen onların dillerinden anlarsın.
Siz merak etmeyin. Ben gerekenleri bir bir söylerim. Bak şimdi de buralara ya. Oturup size dua edecekler ne?
Nerede Kazım? Nerede?
Siz hiç dertlenmeyin. Ben icap edeni yaparım. Hepten ekmeğinizden olursunuz derim. Başka şoför yok mu derim.
Hah, sen beni anlamışsın. Aferin.
Anladım tabii.
Kazım, bir an evvel hallet şu meseleyi. Bak bir sürü siparişimiz var bekleyen.
Siz meraklanmayın.
Kazım Bey, senin gibi dürüst, cesur, vefalı 3 adamım daha olsa benim var ya. Ama nerede senin gibi adam?
Sağ olun Mustafa Bey, ne demek. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Alo Pelin. Bugün mümkün değil, çok önemli bir işim var.
Hayır, niye gelemiyorsun anlamadım ben. Lütfen ama.
Pelin'cim, kapatmak zorundayım canım. Ben seni daha sonra arayacağım, tamam mı? Hadi hoşça kal. Bay bay.
Merhaba Pelin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen?
İyi. Ben sana bir şey getirmiştim de.
Nedir? Ne için bu kitap?
Dün hani bu konuyu anlamadım demiştin ya, onun için getirdim. Konu anlatımı çok iyidir.
Teşekkür ederim.
Yani yardımı dokunur sana.
Sağ ol. Çok düşüncelisin.
Ne demek?
Biyolojik evrimde ara konak çölü. Tamam. Anladım.
Tabii anlayacaksın.
Mehveş öyle deme. Benim kafam bu ders olaylarını biraz zor basar.
Hiç de değil. Sadece umursamıyorsun da ondan. Yoksa yapamayacağım bir şey yok.
Oh be güzelim. Bir de moral veriyorsun. Vallahi süper hatunsun. Bizim kuzen çok şanslı.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim benim kanatsız melek hocam. Evet, artık bir şey yiyebilirim.
Merhaba.
Vay, kuzenlerin en şanslısı. Nasılsın bakalım?
Niyeymiş o?
Böyle bir kız arkadaşım var. Daha ne olsun? Ben bir şeyler yiyeyim.
Selam Özgürcüğüm.
Sen sınava girmeyi düşünüyor musun Mehveş?
Düşünüyorum tabii ki.
Hadi o zaman.
Ne oldu Özgür? Neyin var senin? Niye bir tuhafsın?
Yok bir şey yani, sen Ozan'a yoğun olarak hocalık yaptığın için ben de sınavı ekersin diye düşündüm.
Ha sen kıskandın beni.
Yok canım, ne alakası var?
Ya, kabul et işte, kabul et. Kıskandın.
Ya yok öyle bir şey.
Kıskandın.
Hayır.
Fuat'ım pek iyidir, pek uysaldır.
Ay maşallah maşallah. Anladın değil mi kızım nasıl giyineceğini falan?
Anladım da mesela başka takıntısı var mı?
E işte ufak tefek şeyler işte.
Ne gibi?
Bir, ağzını şapırdatmayacaksın. İki, sakız çiğnemeyeceksin. Hele balon hiç yapmayacaksın. Delirir maazallah.
Ha.
Ha, bir de eve ayva sokmayacaksın kızım. Anam değil, yemek değil, dokunmak böyle kokusuna bile dayanamaz. Oo, dayanamaz hiç.
Aa, anladım. De başka? Yani mesela hangi takımı tutuyor?
Ha, Ankara güçlüdür bizim oğlan. Ankara'da başka bir takım daha vardı hani.
Gençler Birliği mi?
Ha, işte bu da onların rakibiymiş. Ondan bunları hiç sevmez. Hatta kırmızı siyah görünce böyle cinleri tepesine toplanıyor. Onların rengiymiş. O kadar yani.
Ay çok sağ olun Şükran teyzeciğim. Yani Fuat'ı gerçekten çok iyi tanıdım. Alo? Efendim abla? Ha anladım. Tamam ben hemen getiririm. Hadi hoşça kal.
Hayırdır, ne oldu?
Ablam telefon etti. Zarife teyzenin sağlık karnesini evde unutmuş da onu bana getiriver dedi. Şimdi hastaneye gideceklermiş.
Anladım.
Fuat'ı arasaydın kızım o seni götürsün.
Olur. Tamam ararım. Ben de hazırlanayım bari.
Banu, kızım Şükran annenden müsaade aldın mı?
Git git kızım, sevaptır.
Kütüphaneden buraya kadar yolu ben bulurdum ama.
Olsun. Seni sınava bırakmak bile çok güzel.
Mert, hayırdır?
Allah Allah. Yani sevgilime değer vermek suç mu acaba? Onunla vakit geçirmek istemek suç mu?
Sen de benim için çok değerlisin.
Bak Deniz. Sen hayatıma girdiğinden beri çok şey değişti. Hayatım yeniden anlam kazandı.
Kıskandın işte, kıskandın.
Kıskanmadım.
Ya kıskandın, kabul et.
Mehveş sınav stresi gülme etkisi yaptı galiba.
Hayır Denizciğim, bugün çok önemli bir gün. Sevgilim beni ilk defa ama feci halde kıskandı da.
Allah Allah. Kimden?
Ozan'dan.
Yok artık.
Yok zaten, yok öyle bir şey. Hadi herkes sınavına. Yürü Mert.
Hiç oturma, sınav saati geldi bile.
Sınav derken?
Hani okullarda olur ya, not falan verirler. Biz genelde 0 ila 20 arası falan bir notlar alırız.
<laughs> Onu diyorsun. Rahat ol Ozan'cığım. Ben sınava gideceğim. Gayet güzel cevaplayacağım. Hiç merak etme.
Dediğini yapacaksın yani.
Yapacağım tabii oğlum. Ne olacak?
Melih, çok sakat bir iş yapıyorsun. Sınıf geçeceğim derken okuldan atılacaksın, biliyorsun değil mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi peki, sen bilirsin.
Hadi bakalım. Sen sınava, ben de hayatın güzelliklerini tatmaya.
Nerede kaldınız?
Anca geldik abla. Merhaba Zarife teyze.
Merhaba Zarife teyze.
Merhaba. Hadi Suna, hadi.
Anahtar nerede?
Aa, sen almadın mı?
Allah Allah. Yok, bulamıyorum benimkini.
Bana bak Suna, yakışıklı doktorumla randevum var. Eğer başkasına kalırsan vallahi mahvederim seni.
Dur ben içeri bakayım.
Hadi.
Zarife teyzeciğim, nasılsınız?
Yakışıklı doktorumla buluşunca iyi olacağım inşallah. Şöyle bir kendime de bakayım. Ay, açamıyorum. Gel kız, şunu aç bakayım bana.
Ne güzel aynaymış bu Zarife teyze.
Evet, güzeldir. Teyzem getirdi onu bana ta Kars'tan.
Zarife teyze, bana versene bu aynayı.
Allah Allah! Bana hediye edilen aynayı sana vereceğim, öyle mi? Niye acaba?
Hadi çıkmıyor muyuz artık Zarife abla?
Tamam tamam, gideriz. Suna!
Yok, bulamıyorum. Kapıyı kilitlemeden de gidemeyiz, ne yapsak?
Abla, biz kalalım burada.
Olur.
Bana bakın, evimi karıştırmayın. İkiniz de kırıştırmayın.
Ay yok daha neler Zarife teyze.
Hadi gidelim.
Hadi güle güle Zarife teyze.
Allah'a ısmarladık. Ama dikkat edin, dikkat edin. Düşürmeyin beni sakın ha.